Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. Birinci lemadan bir ve ikinci dersi yapmıştık. Şimdi bu üçüncü dersimiz ve son dersimiz birinci lemadan inşallah. Bunu bitirdikten sonra inşallah üçüncü lemaya geçeceğiz. Zaten e, lemaların başında okuduğumuz ayetlerin tefsirleridir bunlar. Altı tane ayet. Özellikle akşam ile yatsı arasında okunmasının çok faydalı olduğunu söylemiştik. Ee, şimdi burada La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin ayetinin tefsirini Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın hikayesi. Bir ve ikinci dersi yapmıştık. Şimdi üçüncü derse ve son derse, birinci lemanın üçüncü ve son dersini inşallah okuyacağız. <clears throat> Elhasıl, madem insan mahiyetinin camiiyeti itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın zelzele ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor. Ve demek ki insan mahiyetinin camiyeti itibariyle küçükten büyüğe kadar her şeyden etkileniyor. Çünkü her şey ile alakadardır. Her şeyle alakadardır. Niye alakadardır? Çünkü mahiyetin camiyeti var. Yani mahiyeti, yapısı, özelliği kapsamlıdır. Kapsamlıdır. Çok kapsamlıdır. Kapsamlı olduğu için de her şeyle ilişkilidir. Yani dünyada ne kadar element varsa insan vücudunda da o elementler var. Yani dünyanın bir şekilde küçültülmüş bir hali ve kainat ağacının meyvesidir insan. Kainat ağacının meyvesidir diyor Üstad Hazretleri. Hem çekirdeği hem meyvesidir asıl. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır bu ama insan da onun hem cinsi olması münasebetiyle kainat ağacının meyvesi demek ki insandır. Cenab-ı Hak daha önce insandan önce bazı varlıklar yaratmış. Bunlar ruhani varlıklar, melekler ve cinler.
Bu melekler ve ruhani varlıklar, onlarda nefis yok ama cinlerde nefis var. Cinler çok eskiden beri yaratılmışlar. İnsanoğlundan önce ve ömürleri de uzun, bizim gibi değil, binlerce sene sürüyor. Yani hatta böyle e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında iman edip sahabe olan ve hala yaşayan cinlerin olduğu söyleniyor. Bu işle uğraşanlar, bu konuda ilmi olanlar söylüyorlar. Ömürleri uzundur onların. Şimdi e, Cenab-ı Hak, hatırlıyorsun Bakara suresinde e, meleklere diyor ki ben yeryüzünde diyor bir halife yaratacağım, insan yaratacağım diyor. Melekler ne diyor? Diyorlar ki melekler, e, genelde her dersin sonunda bir ayet okuyoruz. En sonunda onlar onu telaffuz ediyorlar. Diyorlar ki ya Rabbi diyorlar, biz sana yeterince hamd edip, şükredip, secde ediyorken yaratacağın insan yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak bir insanoğlunu niye yaratıyorsun? Niye yaratacaksın diye soruyorlar. Melekleri bunu neye dayanarak söylüyorlar? Yani hala ortada bir şey yok iken, bir insan yok iken, bir olay yok iken, Hazreti Adem henüz yaratılmamış iken bunu neye dayanarak söylüyorlar? Şimdi insanı Cenab-ı Hak yaratacağını söylediğinde insanda tabii ki nefis olacak. Cinlerde de nefis var. E, nefis olan iki varlık var. İki tür varlık var. Bunlardan biri cinler, diğeri ise insanlardır. E, melekler neye dayanarak Cenab-ı Hakk'a e, böyle sitemvari diyelim e, tarzda e, soruyorlar. Ya Rabbi diyorlar, e, biz sana yeterince şükredip, secde edip, hamd eder iken e, yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek e, bir varlığı neden yaratıyorsun diye soruyorlar. Sonra Cenab-ı Hak ne diyor? Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor ve ona isimleri öğretiyor. İsimleri öğretiyor. Eşyanı isimleri ve kendi isimlerini öğretiyor. Yani tabii bu isimlerin isim olarak değil, hakikatini öğretiyor. Yani işte diyelim ki ya alim dediğinde ne anlamı var? Bilir, her şeyi bilir. Ama sadece ondan ibaret değil. Bu zahirisidir. Onun bir de hakikati var. İşte diyelim ki ismi azam nedir? Bu işin hakikat tarafıdır. İşte hangi isimleri ne zaman kaç defa okursa ne olur? Yani görünüşte isimdir zahiri ama onun bir hakikati var. Ee, onun hakikatinin dışında bir de onların değişik değişik e, varlıklar üzerinde ve kainat üzerinde tecellileri ve onların şuaları var.
Sıfatları var, şuaları var, tecellileri var, e, fiilleri var, e, bir sürü özellikleri var. Yani dolayısıyla da Cenab-ı Meleklere soruyor. Bir de Adem Aleyhisselam'a soruyor. Melekler bilmiyor tabii. Adem Aleyhisselam biliyor. Bilince de melekler o zaman şöyle diyorlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke. Her dersimizin sonunda bu okunur. Vaazların sonunda bu okunur. Biz ders bitince tekrar bu ayeti okuyacağız. Bakara suresinde geçen bir ayettir. Melekler acizliğini, acizliklerini itiraf ederken bunu söylüyor. Bakara suresi, suresinin otuz ikinci ayetidir. Şimdi melekler neye dayanarak böyle bir şey söylüyorlar? Yani e, insanoğlunun fesat çıkaracağını, kan dökeceğini söylüyorlar. Haklı çıktı mı melekler? Görünüşe göre haklı çıktılar. İnsanoğlu Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ilk, hemen ilk çocuklarından başladı bu. Ne oldu? Kabil kalktı, Habil'i öldürdü. Kan döktü. Fesat çıktı. Ta zamanımıza kadar geldi. Kan dökme ve fesat devam ediyor. Kıyamete kadar da devam edecek. Melekler haklı çıktı mı? Zahiren evet. Zahiren melekler haklı çıktı. Burada iki sorun var. Bir, melekler bunu nereden bildiler? Yani daha iyi Hazreti Adem yaratılmamış iken insanoğlu denilen bir varlığın yaratılacak olan insanoğlu denilen bir varlığın e, kan dökeceğini, fesat çıkaracağını nereden bildiler? İki şekilde bu yorumlanabilir. Birincisi e, nefis sahibi olmaları münasebetiyle, yani insanoğlunda onun mahiyetini Cenab-ı Hak onlara anlatıyor tabi. E, nefis olacağı için, nefis olacağı için nefsin de nefis olan bir varlığın da yapacağı işler bunlardır. Değil mi? Nefsi olan varlıkların da yapacağı işler çarpışmak, menfaat üzerine çarpışmak, kan dökmek ve fesat çıkarmak. Bu nefsin gerektirdiğidir. Yani nefis bunu emreder. Ne diyor? وَمَا أُبَرِّئُ النَّفْسِ اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةُ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bile nefsinden Cenab-ı Hakk'a sığınıyor. Eğer Allah beni korumasaydı nefis beni götürecekti tarzında söylüyor. Kur'an'da geçiyor bu ayettir. Bir diğeri de nefis sahibi olan cinleri bildiklerinden melekler cinlerin aynı olayları yapması münasebetiyle tahmin ettiler. Yani cinler nefis sahibidirler. Onlar hep fesat çıkarıp kan döktüklerinde, kendi aralarında savaş ve kavga ettiklerinde insanoğlu da onlara benzer bir nefis sahibi olduğundan insanoğlunda da böyle bir şeyler olacağını tahmin ettiler. Bu şekilde e, tahminde bulunmuş olabilirler.
Evet. Şimdi insan e, böyle işte insan bu şekilde yaratıldı. Ve tabi sonuç, sonuçta ne oldu? Sonuçta olan aynen insanoğlu fesat çıkardı, kan döktü. Melekler haklı çıktı mı? Zahiren evet ama hakikaten hayır. Neden zahiren evet? Evet, çünkü kan döküyor, birbirini öldürüyorlar, fesat çıkarıyorlar, fitne çıkarıyorlar. Ee, Cenab-ı Hakk'a isyan ediyorlar. Her türlü küfrü melaneti işliyor insanoğlu. Hakikaten niye haklı değiller? Çünkü ne diyor Üstad Hazretleri? Diyor yüz tane çekirdeği toprağa eksen, toprağın altına koysan, ona su versen, suyla kimyevi muamele tabi tutsan, ondan doksanı çürüyüp onu fidan verse, yeşerse, bunu yapan kişi zarar mı eder, kar mı eder? Karpuz olduğunu düşünün, kar eder. Niye? Çünkü her bir karpuz fidanından, her ne kadar doksan çekirdeği gittiyse de her bir doksan, her bir karpuz çekirdeğinden bir fidan çıkacak, karpuz fidanı ve her bir fidanda birçok karpuz, her bir karpuzda binlerce çekirdek. Değil mi? Her bir karpuzda binlerce çekirdek çıkmış olacak. Dolayısıyla da e, yani milyonlarca çekirdek elde edilmiş olacak. Yanında karpuz vesaire vesaire. Yani kıyaslanmayacak derecede bir kar elde edilmiş olacak. O kişi, eken kişi tarafından bir kar elde edilmiş olacak ki o doksan çekirdeğin, çürüyen doksan çekirdeğin hiçbir önemi, anlamı olmayacaktır. Tamam mıyız? Evet. Dolayısıyla, dolayısıyla diyor insanoğlunda, insanoğlu Beni Adem'den, Beni Adem'in yıldızları hükmünde, güneşleri hükmünde olan peygamberler, enbiyalar, evliyalar, asfiyaların yanında o ehli küfür, haşerat hükmünde olan ehli küfrün hiçbir değerinin olmadığını ifade ediyor. Dolayısıyla bu asfiyanın, enbiyanın, evliyanın, salihlerin, şühedanın, e, ulemanın varlığı e, meleklerin haksız olduğunu, hakikaten haksız olduğunu gösteriyor. Şimdi burada niye girdik? İnsanın, insan mahiyetinin camiyeti itibariyle dedik ya, oradan girdik. Mahiyeti camidir. Yani evrensel tarzda sanki bütün kainatın böyle bir örneği tarzındadır. O bütün elementler insanda da var. Evet. O e, kainatta bulunan bütün elementler insanda da var. Dolayısıyla da bir camiyeti, mahiyeti camidir. Cami olduğu için, her şeyle alakadar olduğu için de, alakadar olduğu için de nedir o olay?
Olay bütün her şeyle alakadardır. Kainatta olan her olay insanoğluyla ilişkilidir. Bir diyor sıtmadan müteellim olduğu gibi, bir sivrisineğin bulaştırdığı bir sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın depreminde, zelzelesinde, sarsılmasında ve dahası kainatın kıyameti döneminde dünyanın paramparça olup yıldızların uçuşup darmadağın toz haline gelmesi döneminden de etkilenir. En küçük bir şeyden etkilendiği gibi en büyük bir olaydan da etkilenir. Çünkü her şeyle alakadardır. Neden? Çünkü insan mahiyeti camidir ve bu kainat şeceresinin ağacının meyvesidir. Meyve de nerede olur? Ağacın sonunda olur değil mi? Kökü olur, gövdesi olur, dalları olur, dalcıkları olur, yaprak olur, yapraktan sonra da meyve olur. İşte en son Cenab-ı Hak insanı yarattı ve dolayısıyla da her şeyle alakadar. Meyve ağacın aynı zamanda çekirdek içerdiği için bir ağacın aslıdır. Dolayısıyla mahiyeti camidir ve her şeyden küçükten, en küçükten en büyüğe kadar her şeyden, her şeyle ilişkilidir, alakadardır ve etkilenir. Böyle bir yapısı var insanoğlu. Evet, yapısı böyle. Evet ve nasıl ki hurdebini bir mikroptan korkar, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu, kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Şimdi nasıl mikroskobik bir canlıdan insanoğlu korkuyor? Korkuyor mu? Evet, korkuyor. Örnek işte korona. İşte zamanımızda korona. Herkesi bir korku saldı mı? Saldı. Herkes bütün dünyada evlerine girdi mi? Sığındı mı evlerine? Kapandı mı? Evet. Herkes maske kullanmaya başladı mı? Başladı. Böyle tuhaf bir olay çıktı ortaya. Bir düşünün yani böyle denilseydi ki bütün dünyadaki bütün insanlar yüzlerini maskeyle kapatacaklar. Ne kadar komik olurdu değil mi? Ama oldu. O da oldu. Nasıl ki mikroskobik bir canlıdan korkar, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Tabii ki uzayda, semada cereyan eden bir kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Uzaydaki olaylardan da korkar. Yıldız hareketlerinden de korkar. Çünkü onlar da dünya ile ilişkili. Onlar da dünyadaki olaylarla ilişkili. Birbiriyle ilişkilidir yani sonuçta. Bir bağ, bir bağlantı var aralarında. O yüzden e, geçmişte yani bu yıldızlama denilen yıldızlarının hareketlerine bakarak özellikle Mecusilerde, İran'da, Sasani İmparatorluğu'nda yıldız hareketlerine bakarak kararlar verilirdi. Doğru kararlar verilirdi yani. O da ayrı bir ilimdir.
Evet. Şimdi bizim ile güneş arasında yaklaşık yüz elli milyon kilometre, bak düşünebiliyor musunuz? yüz elli milyon kilometre. Oradan bize ışık geliyor. O ışık bir saniye geç gelse ya da bir saniye erken gelse ya da bir saniye daha yakına gelse saniyede üç yüz bin kilometre mesafe yapıyor. Bir düşünebiliyor musunuz? Saniyelik denge değişikliği nelere mal olur? Ya belki de yakıp kül edecek. Fesubhanallah. yüz kırk dokuz milyon kilometre uzaktan. Ya. Öyle. Cenab-ı Hak öyle. Öyle yaratmış ve bütün bu kainat temelde temelde insan için yaratılmıştır. O kadar önemli bir varlık ama o kadar esfel-i safiliğine düşüyor. Subhanallah. Esfel-i safiline düşüyor ve kendi kendini bitiriyor. O kadar değersizleşiyor ki haşerat, haşerat haline geliyor. Yani haşerat, o böcek, böcek, tarzda zararlı böcekler de yerine iniyor. Hem nasıl ki hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever. Kendi hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever. Dünyadaki olaylar çünkü onu etkiliyor. Atmosfer tabakasının delinmesi insanoğlunu etkiliyor. Atmosferdeki hava değişikliği insanoğlunu etkiliyor. Atmosferdeki delikler vesaireler insanoğlunu etkiliyor. Evet. Dünyadaki olaylar, hava kirliliği, canlı e, ekolojideki değişiklikler insanoğlunu etkiliyor. Dolayısıyla da dünyayla alakadardır. Ve nasıl ki hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever. Deniz kirliliği insanoğlunu etkiliyor, hava kirliliği etkiliyor. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane sever. Evet, kendi bahçesini sevdiği gibi hadsiz ebedi cenneti dahi aşık derecesinde, aşık olurcasına, aşık olma derecesinde sever. Bu kadar yani. Zaten buradaki bağ, bahçe, su vesaire cennetin bir şekilde bir gölgesi gibidir yani. Elbette böyle bir insanın, böyle bir insan işte. İnsan böyle bir insan. Kainattaki her şeyle alakadar. Şimdi deseniz ki yılanla ne alakası var? Var işte. Yılanlar yok olduğunda denge bozulur. Denge bozulduğu zaman başka bir yerden başka bir şey patlar yani. Baraj gibi düşünün. Bir yerde bir delik olduğu zaman bir yerde patlama olacak o şekilde. Şimdi <clears throat> bununla ilgili bir örnek aklıma geldi. Vakti zamanında diyor adamın birisi bu e, zibil böceğini görmüş. E, bok böceği diyorlar ya. Onu görmüş böyle. Hatta onlar bazen böyle iki tane hayvan pislikleri falan olur böyle e, otlamaya giden hayvanlar e, dışkıladıkları zaman onların pislikleri böyle yuvarlarlar. Görmüşsünüzdür belki. E, böyle gülle haline getirirler.
Ondan sonra böyle yapışkan, böyle sağlam bir gülle haline geliyor. Biz onu çok gördük köyde. Ee, bazen de böyle e, iki tane böcek, o bok böceği affedersiniz, o pislik üzerinde kavga ederler. Onu da gördük yani. Kavga ederler. E, berideki der ki ben işte yuvarlatıp e, gülle haline getirip götüreceğim. Bir diğeri der yok ben yapacağım. Yani dersin bunda ne var? Bilmiyoruz bunda ne var yani. Şimdi Cenab-ı Hak bunu niye yaratmış bilmiyoruz. İşte adamın birisi bunu görüyor. Diyor ki yani Cenab-ı Hak diyor bunu yaratmış. Bunun ne faydası var? Ne gereği var diyor bunda. Böyle bir itirazvari bir ifadede bulunuyor. Sonra aradan bir süre geçiyor. Süre geçtikten sonra bu bir hastalığa yakalanıyor. Ee, derdine deva bulamıyor. En sonunda birisi diyor ki işte diyor senin hastalığının çaresi o bok böceğinin tükürüğüdür. Evet. Bok böceğinin tükürüğü senin şifan orada diyor. Hakikaten kullanıyor ve iyileşiyor. Ondan sonra ha, bu dersini alıyor bu adam. E, demek diyor Cenab-ı Hak her şeyi en uygun şekilde bilir, en uygun şekilde yapar, en uygun şekilde yaratır. Bizim e, itirazımız e, doğru bir şey değil. Bunu artık kafasına yerleştiriyor. Sonra bir gün bu adam gemiyle yolculuğa çıkıyor. Yolculuk sırasında yani birçok insanla beraber gemi fırtınaya tutuluyor, sallanıyor, battı batacak, herkes vaveylalar, bağırmalar. Ee, bu adam da bir köşede oturmuş, sessiz sedasız e, duruyor öyle. Bunun durumunu gören diğer yolcular hayret bir şekilde soruyor. Buna diyor biz yani öldük öleceğiz, gemi battı batacak, feryat-ı figan ediyoruz, dua ediyoruz, yalvarıyoruz. Sende hiçbir ses, bir hareket yok. Hayrola diyorlar. O da diyor ben daha önce diyor dersimi aldım. Cenab-ı Hak ne yaparsa en iyisini yapar. O yüzden diyor ben sessiz duruyorum. Öyle işte. Yani dolayısıyla bir bok böceğinin kainatın döngüsünde ne fonksiyonu var bilmiyoruz. Var mı? Var. Çok önemli ve çok önemli. Onu biz bilmiyoruz. Cenab-ı Hak bilir. İşte elbette böyle bir insanın mabudu, kendisine ibadet edeceği zat, Rabbi, melce'i, sığınağı, halaskarı, kurtarıcısı, <clears throat> maksudu öyle bir zat olabilir ki umum kainat onun kabzayı tasarrufunda. Allahu Ekber. Umum kainat onun elinde. Kainatın bütün ipleri onun elinde. Allah! Evet. Bak böyle dua ederken bunu kullanabilirsiniz. Yani kullanabiliriz. Ey kainatın kabzayı tasarrufunda olan Allah'ım. Böyle dua edebilirsiniz yani. Zaten La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ilgili söylemiştik duadan önce o konuda faydalarının.
Umum kainat onun kabzayı tasarrufunda, zerrat ve seyyarat dahi, zerrat ve seyyarat dahi, yani zerrelerden tut ta gezegenlere, yıldızlara kadar dahi taht emrindedir. Her şey onun emrinde. Hiçbir şey onun emrinin dışında değil. Onun bir şeye, bir şeyin olmasını istediği zaman onun emri nedir? Kun feyekun. Kun feyekun der, olur. Emir eder sadece, o kadar. Elbette öyle bir insan, öyle bir insan daima Yunus Vari aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeye muhtaçtır. Evet. İnsan demek ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeye muhtaçtır bu insan. Niye böyle? Çünkü insan ne diyor bunu demekle? Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Sen sübhansın. Yani e, kusurdan münezzeh, hiçbir eksiği olmayan Allah'sın, yaratıcısın. Benim ise diyoruz, kendimiz için diyoruz, diyoruz ki benim ise diyoruz, ben noksanım, eksiğim ve kendi kendime zulmettim. Niye zulmettik? Yani biz ne ettik? Hazreti Yunus Aleyhisselam bir hata yaptı, kendine zulmetti de biz ne yaptık da zulmettik? E ne dedik? Onun bir hutu varsa bizim de nefsimiz var. Nefsimiz bizi boğuyor. Karanlığımız dedik istikbalimizdir. Önceki derslerde konuştuk. Denizimiz bu sergerdan küre, e, küre arzdır, küremizdir. Yani dolayısıyla da biz sürekli hata yapıyoruz. Sürekli yanlış yapıyoruz. Zaten nefis bizi yutmuş, kıskaçlar arasına almış. Ondan sonra sıktıkça sıkıyor. Sürekli hata yapıyoruz. Yani bir peygamber bir defa hata yaptı ama biz sürekli hata yapıyoruz. Evet, insan olmamız, kul olmamız münasebetiyle eksiyiz ve sürekli günah işliyoruz. Sürekli günah işliyoruz. Sürekli yanlış yapıyoruz. En masum günah nedir? En masum günah yediğimiz, aldığımız, mazhar olduğumuz nimetlerin lütfunu, e, nimetlerin şükrünü ifa edememek. Şükrünü ifa edemediğimiz zaman bu ne oluyor? Bu böylelikle de e, günah olmuş oluyor. Dolayısıyla da ne gerekiyor? Tövbe etmek gerekiyor. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu en masumudur. Yani hiçbir günah işlemeden mazhar olduğu nimetleri ifa edememek dolayısıyla da nedir? E, bu bir e, şükrün ifa edilememesi neticesiyle bir günah meydana gelmiş oluyor ki bu duayı la ilahe ayeti dua halinde okumamız gerekiyor. Sürekli diyoruz. E, dolayısıyla da bu la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin bizim dilimizde pelesenk olmalı böyle. Sürekli okumalıyız bunu. Zaten başta ne demiştik?
Duadan önce eğer bunu okursak duamıza başlamadan önce duanın makbuliyetine bir vesiledir. Duamızın makbuliyetine bir vesile. Zaten dua ederken duadan önce yapılması gereken bazı şeyler var. Belki dua kısmında onu okuruz inşallah. Birisi de bu. Birisi de bu. Hem duadan önce hem de akşam ile yatsı arasında altı tane ayetten birisi de budur. Zikri olarak bir kalbi tarafı, Risale-i Nur'un tarikat tarafı, kalbi tarafı olarak bu okunması Üstad Hazretleri tarafından tavsiye ediliyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davam elhamdülillahi rabbil alemin. Bu ayeti okuduk işte. Bu melekler bunu söylüyor. Bakara suresi otuz ikinci ayet. Ee, Hazreti Adem'in sorunun cevabını bilip meleklerin bilmemesi neticesinde melekler böyle diyorlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim diyorlar. Ya Rabbi sen subhansın. Bizim ilmimiz yok. Senin bize öğrettiğinden başka bizim bir bilgimiz yok. Sen alim ve hakimsin diye söylüyorlar bu melekler. Bu Kur'an'a geçiyor. Bu şekilde Hazreti Adem'in haklı olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın yaratmasındaki hakikati anlamış oluyorlar. Evet, ikinci lema burada bitti. Ee, biz böylelikle bu lemayı tamamlamış olduk. Elhamdülillah. Ee, birinci lema. Ondan sonra iki derste Allah nasip ederse biri ve ikinci lema bitmiş oldu. Üçüncü lemaya geçmiş olacağız Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi bizim buradan e, kazandığımız şey La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayetini dua olarak sürekli okumak, e, tövbede okumak, dualarımızın kabuliyeti için okumak ve e, nefsimizin, Hazreti Yunus Aleyhisselam gibi nefsimizin ve dünyanın bizi yuttuğunu, e, dolayısıyla kurtulmak için e, gayret etmemiz gerektiğini bu ayeti de bir vesile yaparak e, ebedi hayatımızı nefsini elinden kurtarmaya çalışmamız gerektiğini gördük. Evet, bu birinci lemada inşallah.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.